Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine The Walking Dead ile karşınızdayız. Videoya girmeden önce bir konu hakkında ricada bulunmak istiyorum. Arkadaşlar ben yaptığım yayınları mobilden, yani telefonda çekiyorum arkadaşlar. Bütün oyun olsun, videolar olsun. Arkadaşlar biraz büyümemiz gerekiyor. Bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Ücretsiz abone olursanız ki abone sayımız yükseldiği takdirde cihazlarımı değiştireceğim. Size daha kaliteli içerikler çıkartmak istiyorum. Sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu kadar yani. Zor bir şey değil. Abone ol butonuna bastığınız zaman abone olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Oyuna geçelim. İyi seyirler. En son bu kapıdan içeri girecek, girmiştik. Bir daha girelim bakalım. Ne var ne yok göreceğiz şimdi içeride. Şöyle bir gezelim. Şurada ne varmış bakalım hemen. Arkadaşlar ben bu oyunun sonunu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bitecek?
Keys are on that zombie out in the street.
Bakalım bir daha. Çekelim çekebiliyorsak.
Keys are on that zombie out in the street.
Ve gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şurada bir neymiş o? Çanta gibi bir şey var. İlk yardım çantasıymış arkadaşlar.
Luckily, there's nothing I need in here.
Hmm, işe yarayacak hiçbir şey yok. Bu neymiş? Bakalım.
Dad told me he bought that T V to watch baseball, but I caught him watching his stories more than a few times.
<clears throat> Televizyon. Burada yatak var.
The threats
Annem ve babam hayatta kalma umuduyla buraya gelmişler. Fakat
trying to be a hero, protector at least.
baya bir katliam olmuş arkadaşlar burada. Şöyle gelelim. Başka neler var? Bebeğiyle konuşalım. Parmağın nasıl?
How's your finger?
It's okay. Thanks for fixing it.
Çıkalım bakalım.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
Gel şöyle. Yani bugün buradan çıkma umuduyla arkadaşlar. Bayağıdır uğraşıyorum, çıkamıyorum. Bir video yapayım dedim. İnşallah bu sefer çıkarız.
Şöyle gelelim. Oğlum gitsen o tarafa. İşte arkadaşlar bir emek veriyoruz böyle. Bazen çok değişik yorumlar alıyoruz. Bu beni bayağı bir canımı sıkmaya başladı. Yani emek var sonuçta. Emeğe saygı diye bir şey kalmamış. Şöyle şuraya bakalım. Şurada ne varmış? Yani amacımız burada video çekmek yani. Güzel bir şey olsun diye uğraşıyoruz. Şuna bakalım. Kızla konuşalım bakalım. Ne diyecek?
Hey, Carly.
Yola çıkmaya hazır mısın? Çıkalım bakalım yola.
You ready to head out?
You got it. You?
Evet.
Yeah.
Let's go.
Let's go, hadi gidiyoruz dedi. Ulan ben oraya girdim anasını satayım. Çıkacak yer bulamadım. O kadınlar nasıl buluyor şaşırdım yani.
Shit. Get down!
Eyvah. Aha çıktı lan. Kadına bak, dışarı çıktı. Biz bir saattir arıyoruz, çıkamadık.
Did you see that?
Sure did. Be ready to shoot.
Ulan kadın silah nereden buldu?
Guys.
Oo, beyefendi merhaba.
Jesus, Glenn.
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way. We gotta go now.
<clears throat> Zombiler vallahi birini sıkıştırmış orada.
Then, up there.
Öpecekler yani.
I heard crying coming from inside.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her, with or without you.
Think about if it was you.
Onun yerin yardım edin oğlum, yardım edin.
Let's go save Glenn's damsel in distress.
Yardım edin yani. De oğlum sen onları o tabancayla hepsini öldürebilecek misin acaba? Sıkıntı orada işte.
Okay, this is the plan. You don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Yeah, it's boarded up.
So we have to kill every one of them in here. Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
Şuraya bir tıklayalım bakalım. Ne gördün? <clears throat> Oğlum eyvah gördü.
Think it saw me.
Eyvah. Oğlum sıkın lan. Oğlum ısırdı lan, Allah cezanı vermesin. Adam ısırdı lan. Adamı ısırttırdık lan. İyi mi? İşe bak. Şöyle kaldır kafanı. Hemen aşağı eğil. Heh, tamam. Şöyle konuşalım bir.
Where to next?
Şöyle gidelim bakalım şuraya doğru. Şunu alalım bakalım. Şunu tıklayalım. Koşa koşa gidelim. Şey, çöke çöke git. <clears throat> Oğlum adam orada ölmüş mü? Keyfine mi bakıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Kadınla konuş bakalım.
You need to find a weapon.
Silah bulamadım.
I wonder if there's anything in the pickup.
Kalk bir daha bak bakalım ne var ne yok. Oo, tornavida var. Alalım onu. Oo, kıramadın oğlum.
Hey man, that drew some attention. Be careful.
Bir daha vur bakalım.
I'm done trying to punch out windows.
Bir daha vuramıyor muyuz?
I'm done trying to punch out windows.
Tamam, çöküyoruz aşağı o zaman.
You need to find a weapon.
Silah bulmalısın diyor. Yukarı bakalım. Oğlum aynı yere bastık yine. Tamam, in aşağı. Şuna bakalım. Oğlum tamam ulan, kaçıncıya geldik oraya anasını satayım ya. Şöyle gel. Oğlum ne yapacağız anasını satayım bilmiyorum ki. iki üç defa mı bulalım onu? Şöyle gelelim. Adamlara bak. <clears throat>
You need to find a weapon.
Silah bulamaz mısın diyor. Bastık. Şuna bir daha basalım. Devam et. Biz bunu alacağız arkadaş. Şöyle görünüyor yani. İlla ki onu. Yukarı bak bakalım bir de.
I'm done trying to punch out windows.
Kaldık burada şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Şuraya bakalım. Camı denedik olmadı. Gel bakayım şöyle sen bir. Şunu indirelim aşağı. Ha, şuraya bir gidelim bakalım bir tekrardan.
Şurada ne varmış? Aha tamam, şimdi bulduk. Camı kıracağız herhalde şimdi.
Good luck smothering them to death.
Bakalım.
That's not really what I have in mind.
Onu alalım. Aldık mı onu? Almışız, evet. Gidiyoruz böyle. Tekrardan bir dönüş yapalım bakalım. Şuraya bir daha gidelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Şöyle dön bir daha zombiye doğru. Aha tamam, şimdi çıktı.
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind me.
Oğlum ne yaptın adam? Adamı niye sıkıyorsun lan deli?
That was sick.
Bak millet duyacak şimdi, gelecek ondan sonra içinizden geçecek alayı. Şöyle bakayım bir. Bu ne burada? Buji gibi. Ha, buji herhalde. Buji gibi bir şey. Bu arabayla alakalı. Şuna bir basalım bakalım. Vites kolu. Yandan vites kolu. Eski araba. Bilmiyorum şimdi öyle arabalar var mı acaba?
Hold on to that. Could come in handy.
Şuraya bir daha bakalım. Ha, of, adama bak lan. Adamı sıkıştıracağız herhalde. Evet, evet.
Awesome!
Şimdi ne yapacağız acaba?
There's a pig in the truck.
Tamam, delici alet var. Neyle açacaksın oğlum? Geriye geliyoruz. Oraya gitmiştik. Kapıyı açalım yine. Üste bakalım.
Pig in the truck. There's a pig in the truck.
Şöyle gel bir daha. Bunu da mı kıracağız acaba? Aynen. <clears throat>
Let me see the spark plug. Porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
Bu neymiş lan?
İşte, tamam. Ulan şükür be, şükür arkadaş ya. Şükür sonunda kapıyı açabildik ya. Camı kırabildik yani. Tornavidayı al hemen.
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
Ne yapacağız şimdi? Orada bir şey yok artık. Şuraya bakalım bir daha. Oğlum arabaya ne bakıp duruyorsun lan? Ne var arabada? Bak yine aynısını yaptı. Arkadaş bölüm gittikçe zorlaşıyor ya.
Let's start taking these guys out.
Be careful getting up close to these guys. I can't always cover you.
Tamam da bu nasıl olacak şimdi? Ben bunu anlamadım ya. Şöyle yukarıya bakalım. Sağa sola bir bakalım yani. Bakıyoruz bakıyoruz bir şey de çıkmıyor da. Şöyle gel bir daha bak bakalım. Yani şuraya bir daha gideceğiz. Bir gidelim bakalım ne var. Tuğla duvar diyor. Şuraya bakalım bir daha. Bir şey görebileceğiz mi burada? Var mı bir şeyler? Yok. Buraya dönüyoruz.
They really want to get into that room.
Tamam arkadaş orayı biliyoruz da.
Really want to get into that room.
Nasıl olacak bilmiyorum ya. Şimdi biz ne yapacağız arkadaş? Ben bunu bir türlü anlamadım ya. Şöyle bakıyoruz. Bak bir daha şöyle. Aa bak. Oraya bir gidelim. Onu yerken biz oraya gidip işimizi halledelim. Ne var burada? Şunu ortadan kaldırabiliyor muyuz acaba?
I think he saw me.
Oğlum, oğlum. Oğlum yine öldük arkadaş ya. Yine öldük ya. Yine öldük ya. Isı götürdük.
Tamam, tornavidayla çaktık ona. Bir tane daha şuraya çak. Oğlum lan oğlum niye bu çakmıyorsun lan? Yani yine öldük arkadaş ya. Bu nedir ya? Geldi sinirlenme arkadaş ya. Bak şöyle bir daha. Gel şöyle.
I'll wait for him to get closer.
Bir tane daha. Tamam. Bu sefer tamam. Onu sen indir aşağı.
Get him!
Vur oraya bir tane. Tamam. Buna da patlattık bir tane.
Nice.
Thanks for having my back.
For sure.
Oğlum bunu da öldürün de kurtulun, bir daha uğraşmayın ya. Vallahi ananızı ağlatacak yani ha. Vur bir tane ona da. Tamam. Tornavidayı çıkart, lazım olur ama.
Dude, where'd your weapon go?
Ya arkadaş ya bu bölümde o kadar zorlandım ki yok böyle bir şey ya.
Into that explosive.
Holy shit. It's cool.
Sağa ara sola ara yok. Vallahi dellendim yani.
Are you two done?
Başka bir silah balta var orada, al baltayı.
Two more.
İki tane daha.
That should help.
Şimdi nereye çıkacağız? Yukarı mı çıkacağız buradan?
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
Çık yukarı. Oğlum vur baltayla, bir daha hiç uğraşma Allah için ya. Devam et. Vur. Tamam, öbürüne de patlat bir tane. Çabuk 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 çabuk. Vur patlat bir tane daha. Oğlum o nasıl baltaymış lan, demiri deliyor anasını satayım. Kapıyı aç.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away. Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
We're coming in.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Vuralım bir daha. Baltayla kır kapıyı var oğlum ha. <clears throat> Bir tane daha patlat. Ya daha doğrusu aç kapıyı. Açılmıyor. Bir daha vuralım baltayla. Tekme at.
Stop! Just stop!
Balta var elinde.
I'm coming out.
Aha bayan.
You're hurt.
Oh, God.
I, I said stay away.
Kızım ne yapmışlar sana böyle be?
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away.
Isırmış.
I'm bit. But you wouldn't just leave.
Let's calm down. Be fine.
Isırmışlar bunu.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and, and you come back and you kill anything you can find.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian. Please, just leave me. Please go.
Hristiyan değil oğlum. Müslüman da olsa, Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa olmaz.
Come with us, and we'll find you some help.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, you know, end this, and then, and then there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them.
Wow wow wow.
They're, they're satanic.
Ha korkuyor, ben zombi olmak istemiyorum diyor. Öldürün diyor. Sağa sola zarar vermeyelim diyor.
Give it to me, please.
This is crazy.
Please, step back.
It's just two seconds, just one bullet, and I can be with my family, and it'll all be fine.
Miss.
Back up, please.
Hayır hayır yapma yapma. Oğlum hepiniz düşeceksiniz lan.
Whoa.
Hepiniz düşeceksiniz oğlum ya. Silah da düştü. Hepiniz düştü yani.
Whoa, take it easy. We just want to help.
You can't.
Hayır yapma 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 oğlum.
Miss, just relax now.
<clears throat> İmansızlık içen kızım yapma.
You need to think this through. We'll find you a doctor. It'll be okay. Let's all just... No, no!
Salak. Oğlum şu şimdiki tıp teknolojisinde her şey var yani. Bir, bir şifa bulunurdu yani. Niye kendini sıktın ha? Şimdi imansız gittin. Ha, kusarsın öyle işte. Pislik.
Let's get out of here.
Gelenler var.
Shit!
Here they come!
Hadi oğlum hadi kaçın. Kaçın gidin şuradan.
Get in.
Binin arabaya. Oğlum hepsi bindi mi lan arabaya? Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar.
Everyone all right? Yeah.
Kendinize iyi bakın. Vallahi çok yoruldum videoda. Yani girişik girişik çok yaptım. Yayını da uzun tutmayayım diye yani Çıktım girdim işin açıkçası yani. Oynadığım en zor oyunlardan biri şu anda. <clears throat> Ama ilerleyen günlerde daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Part dördünü de çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.